Biz o akşam Binali Bey'le de orada beraberdik. Yani zaten şehadeti gerçekleştiği zaman evine geldik, ziyarette bulunduk. Tabii gerek bütün kardeşleri, gerek annesi, onların o tablosunu izlediğimizde gerçekten e, o duyguyu yaşamamak mümkün değildi. Fakat bu filmi de hakikaten arkadaşlar güzel hazırlamışlar. İyi bir emek ve T R T ile beraber bu işi yaptıkları, e, özellikle de tabii Ferhat Gedik Teğmen'le beraber orada Eren rolünü paylaşan yavrumuz hakikaten bu eseri iyi canlandırdılar ve Ferhat Gedik Teğmen de iyi bir seçim olmuş. Orada beraber o eseri iyi canlı. Sen seyrettin galiba.
Ben e, filmin müziğini ben yaptım. O başta Heyamo eseri var ya.
Ciddi mi diyorsun?
Ben aslında o yüzden sordum bu soruyu.
Senin telefonunda var mı? Senin telefonunda var mı?
Var. Ama ben size canlı okumak istiyorum isterseniz, izniniz varsa.
Tamam. Oku. Bu müzik benim çok hoşuma gitti. Ödüllendirmemiz lazım seni. Niye? Niye? Yanlış mı yaptık?
<laughs> Yok. Çok güzel bunu düşünmeniz.
Hadi bakalım söyle.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben onu Eren'i anmak için söylemiştim.
Allah razı olsun.
E, çünkü gerçekten bambaşka bir kahramanlık hikayesi. Şimdi huzurlarınızda inşallah sizin için güzelce seslendirebilirim.
Hadi bakalım.
Dünkü Giresun buluşmasında bir ilk gerçekleşti. Bizim de sosyal medyadan dikkatimizi çekti. İlk kez sahnede biz yoktuk ve aşka yazılan bir şarkımızı binlerce kişi söyledi ve sahnede siz vardınız, biz yoktuk. Evet, dün bizim şarkımızı söylemişler. Sosyal medyadan bize geldi videosu. Yüksek Dağlara Doğru isimli şarkımız söylenmişti. Hoşumuza giden bir şeydi. Bugün tesadüfen buradayız biz de.
Burada sen söyle.
Onu mu söyleyelim?
Tabii.
Çok sevdim.